Safranbolu deyince Mehmet abi, Mehmet Değerli abimiz burada çok tanınan bir kişi ve safranın sırrını bilen nadir kişilerden. Bu safranın sırrı nedir Mehmet abi?
Şimdi
Safranbolu ismi safrandan mı geliyor?
tabii.
Mutlaka izleyiciler de merak ediyordur bu soruyu.
Tabii. Yani şimdi yani Safranbolu'nun ismi 2-3 defa değişmiş.
Evet.
En son Kur'an-ı Kerim'de zaten S değil de Z harfiyle Zafranbolu mesela sonradan Safranbolu olarak yani ismi o şekilde geçmiş. Tabii yani ilk yani şimdi Türkiye'de kime sorsam mesela safran nereden olur diye mutlaka derlerken Safranbolu akıllarına gelir.
Yani safran, Safranbolu.
Tabii yani Safranbolu aklına gelir. Yani safran dünyanın en faydalı, en yararlı, en pahalı bitkisi.
Neye iyi geliyor safran?
Tabii. Tabii. Safran bakın, yani zerde tatlısı, pilav aşurede kullanılır. Yani dünyada mürekkep olmadığı zaman, yani mürekkep hiç yok. Padişah fermanları, Kur'an-ı Kerim safran mürekkebiyle yazılırmış.
Safran bu yemeklere, pilava falan sarı rengini veren bitki değil mi?
Tabii sarı renk, sarı renk veriyor, çok güzel aroma veriyor. Bir de şimdi şöyle mesela, ha, önce yani Cenab-ı Allah'ı bilecek, yani Allah'a inanacak. Tıbbı ihmal etmeyecek. Tıptan sonra inan böyle gerçek iyi bir safranı mesela balın içine böyle koyup bir 20 gün falan dilendirirsen mesela güreş ve halter sporu yapan sporcular kullanıyor. Biliyorsun doping yasak. O kesinlikle doping içermez.
Balın içine safran koyduğunuz zaman resmen doping etkisi yapıyormuş. Acayip enerji veriyormuş. Halterciler, dünya birinciliğini yakalayan haltercilerimizin sırrı da buymuş. Ben söylemiyorum, Mehmet abi söylüyor. Evet Mehmet abi, sen de mutlaka bir Karabüklü olarak takımını destekliyorsundur. Neler söyleyeceksin bize?
Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir defa yani Karabük Süper Lig'den düştü. İnan böyle çok canım sıkıldı bir. İnsan takımına küser mi? Yani takım seyirci olursa oynar, seyirci olursa coşar. Bu bizim takımımız Karabük'ü temsil ediyor. Şimdi inan böyle 1980-82 senelerinde ben Karabükspor'da o zaman birinci ligde değildi vallahi böyle. Senede 3-4 defa baklava götürürdüm. Yani sonra bir Karabükspor yani bir defa yani Türkiye tanıtıyor. Karabük bilmeyen Karabük nerede diyor. Birincisi o. İkincisi mesela Karabük'e o kadar mesela hele de Süper Lig'deyken mesela büyük takımlar görüyor. Gazetecisi şeyi falan. Yani bir maçta buraya 50-60 milyon eski para 50-60 milyar lira para bırakıyor. Ama yani yalnız şunu söyleyeyim yani ben sana. Karabük seyircisi, Safranbolu seyircisi vefalıdır. Biz yine takımımıza sahip çıkarız. Allah nasip ederse Allah'ın izniyle inşallah bu seneki hocamız çok iyi.
Yani inşallah diyorum ki ben bu sene biz yani direkt şampiyon oluruz gibi geliyor tabii. Allah da nasip eder.